Bilgen Tolis'tir benim adım. Her yeri siler temizler parlatırım. Temizlik neferinizim. <coughs> Ah, ve hastayım. Selam gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Sabah fantastik şeyler oldu. Anlatacağım size gün ilerleyen saatlerinde. Ay, şu an görüyor musunuz? Şunu bile de şeyi gibi üstleri. Her neyse. Temizlik vakti bu yerler. Bu yerler hep temizlenecek. Tüm evi silip süpüreceğim şimdi. Bana kolay gelsin. Selam. Arkada çalan şarkıya kendimi kaptırıp <coughs> ne yapıyorsun? <coughs> İyi misiniz? Hayat size iyi davranıyor mu? Bana <coughs> fena davranmıyor sayılır. Saat şu an 2:17. Sabah 9, 9.30 civarı kalktım. Bir kahvaltı yaptım kayınvalidemle. Sonra ne yaptım? Hatırlamıyorum. Ay ben bugün neler oldu sabah? Okey. Sabah kalktım. Ve bugün dünkünden biraz daha iyi hissediyorum. Hala burnum falan tıkalı. Kafamda bir ağırlık var ama dünkünden daha iyi hissediyorum. Dün gece gene kan ter içinde kalktım. Bildiğiniz ter içinde üstümü falan değiştirdim. Her neyse. Sabah bir ara gene işte burnumu temizlerken olan gelmesi, dışarı çıkması gerekenler çıkarken bir baktım kan. Blood burnumdan. Önemsemedim, dedim zorlamışımdır etmişimdir. Daha sonra bir baktım boğazımdan da kan. Ondan sonra gene ne oluyor falan filan diye düşünürken bir baktım burnumdan da bir daha şuradan böyle kan gelince <clears throat> dedim ölüyor muydum yoksa? Hemen böyle bir panik oldum. Kayınvalidem tabii dünyanın <laughs> en umursamaz insan olacağı bir şey olmaz falan filan dedi, geçiştirdi. Tabii onu dinlemedim. Hemen resimlerini çektim, peçetelerini. <laughs> İğrenç kanlı kanlı. Charlie'ye gönderdim. Dedim aşkım belli belli diye nabazayız. Charlie de panik. Yani annesinden biraz daha panik en azından. Hemen dedi tutturdu. Emergency room'a git işte. Acile git falan filan. Üf, dedim bir dakika bir dur. Hemen internetten baktım ne yapmak lazım böyle durumlarda, niye olur. Eğer kanama çok fazlaysa ve böyle hani oluk oluk geliyorsa ya da işte 2-3 yemek kaşığı çokluğunda geliyorsa hemen acile gidin diyor. Ama onun dışında hani ben şey diye düşündüm, hani bir damar çatlamıştır falan filan, çok zorlamıştım ki çok zorlamadım bugün aslında. Öyle bir hani zorlarsınız çok aşırı öksürürsünüz ya, benim bundan çok daha kötü griplerim olmuştu. Çılgınca öksürüm falan. Fakat ve hiç öyle bir burun kanaması, boğaz kanaması falan olmamıştı. Fakat hamile olduğunuzda vücudunuzda yanılmıyorsam %50 mi daha fazla kan oluyor. Yani daha önceden de mesela şu hastalığı hamile değilken geçirseydim belki bu kadar olmazdı. Yani kanama olmazdı. Her neyse gittiğim kliniği aradım. Dedim böyle böyle benim burnumdan ve boğazımdan kan geldi. <clears throat> Yani randevu alabilir miyim, gelebilir miyim şu an? Onlar işte bugün için dolu olduklarını söylediler falan filan. Dedim yani sizce acil gitmeme gerek var mı? İşte ne kadar kan falan diye sordu. Ben açıkladım falan filan. Yani bizce bu durumda gitmenize gerek yok dediler. Biz size işte doktorunuzla konuşup size döneceğiz dediler. Her neyse zaten bu süreçte burnumun da boğazımın da kanaması durdu. Aradıklarında tekrar da gerek kalmamıştı artık bir şey. İyiyim yani şu an. Yaşayacağım. Onun dışında biliyorsunuz Vileda almıştım. <laughs> Bayağı da bir Vileda dilemması devam ediyordu. Bugün kendim biraz, çünkü yarın işe dönmem gerekiyor. %100 hazır hissetmiyorum kendimi işe dönmek için ama yani neredeyse bir hafta kaybettim. Gitmem lazım işe ne yazık ki. Ve yani yapabileceğimi düşünüyorum. Her neyse yerleri bir güzel temizledim. Amanı temizlemek. Hemen temizlemek. 4 kova suyla. <laughs> Suyu değiştirdim, değiştirdim, temizledim. <clears throat> O bayağı beni bir terletti tabii. Daha bir yordu. Ama şu an yerlerim bal dök, bal dök yala. Yani çocuklarınız varsa gelin atın yere, onlar emeklesin, tertemiz yani. Kayınvalidem bizim evde ayakkabıyla geziyor sürekli. Ve artık kendisine bunu yasakladım. <laughs> İlkin bir anlamadı falan neden diye. Biz Türkiye'de ayakkabı giymiyoruz eve. Ve iğrenç yani bence ayakkabıyla evde gezmek. Ben Türkiye'de yaşarken hani televizyonlarda falan görürdük hep işte Amerikalılar ya da yurt dışındakiler, özellikle Amerikalılar sanırım. Bilmiyorum Avrupa'da yapıyorlar mı, siz daha iyi bilirsiniz. Avrupa'da yaşayanlar bana söyleyin. Ben hep şey diye düşündüm. Bunlar ayakkabıyla evde geziyor, demek ki sokakları çok temiz. Öyle sokaklar temiz falan da değil yani. Bok götürmüyor belki ama toz pislik yani ne olursa olsun. Ondan sonra dedim sana böyle böyle terlik alalım, eve terlik koyalım, onunla gez. Bu süreçte <clears throat> benim temizlediğim yerlerden de lütfen <laughs> ayakkabınla gezme dedim. Çorapla gezmek zorunda kaldı, çıldırdı. İğrenç, disgusting diyor. Çorapla gezme, evde çorapla gezmek iğrençmiş. Dedim bence evde ayakkabıyla, dışarıdan gelen ayakkabıyla gezmek iğrenç. Her neyse orta yolu bulduk. Ben eve 4-5 çift terlik alacağım. Ben zaten sürekli terlikle geziyorum. Charlie terlik sevmiyor. O hep çorapla geziyor. Bizim yerde halı yok bu arada biliyorsunuz. Daş yerlerimiz. Buna rağmen Charlie de biraz ateşli olduğu için ve biz de San Diego'da yaşadığımız çok soğuk olmadığı için çorapla geziyor ve dert etmiyor. <clears throat> Fakat kayınvalidem çorapla gezmeyeceğini söyledi. Eyvallah. Terlik alacağız kendisine. 4-5 çift terlik alacağız evimize ve bu sorun da böyle çözülecek. Çünkü evde ayakkabı istemiyorum cidden. Özellikle çocuk olduktan sonra asla istemiyorum. Onun dışında şimdi biraz dinleniyorum. Birazdan patates yemeği yapacağım kocama ve kendime. <laughs> Kıymalı patates yapacağım. Çok seviyorum ben. Bir de böyle basıyorum içine karabiberi, kırmızı biberi falan, sarımsağı, soğanı. Güzel oluyor. Bayağı da pişiriyorum ben. Bayağı böyle bulamaç gibi seviyorum. Güzel oluyor. Yalnız çok fazla patatesim yok. 6 tane mi 5 tane mi ufak patates var. Bayağı ufak. Ya bilmiyorum, bence ufak. <laughs> Bir de ben bir yemek, özellikle sevdiğim bir yemekse böyle 2 gün yemeği hiç dert etmiyorum. Bana kalsa keşke daha çok patates olsa. Yani hasta olmasam gidip üşenmese ve alsaydım. Daha fazladan pişirip böyle koca bir tencere yapıp 2 gün yemeği tercih ederim ama bu bir günlük olacak.
Belki yanına bir şey, kısır yapayım dedim yanına. Bir tek şeyim var. Maydanozum var. Dereotu falan, nane falan yok. Öyle de bir tek maydanozla kısır da yani. Öyle patates yapacağım. Böyle patates yemeği. <laughs> 50 kere söyledim. Onu da çekerim videoya. Onun dışında yine yorumlarınız için çok teşekkür ederim. İki tane videoyu umarım beğenmişsinizdir. Hem makyaj koleksiyonum hem de makyaj üstü istiyorsunuz benden. Şimdi makyaj üstü çekmekle ilgili bir sorun yok. Mesela ben yarın işe gideceğim ve yarın giderken işte bir makyaj yaparım şu surata diye düşünüyorum. Makyaj üstü çekerim. Hatta iki kere makyaj yapmıştım ya bu videolarda ve siz beğenmiştiniz. İki farklı makyaj. Onlardan birini yaparım muhtemelen. Fakat <clears throat> o kadar çok her konuda konuşuyorum ki günlük vloglarda cidden makyaj üstünde konuşacak bir konu aklıma şu an hiç gelmiyor. Hiç. Yani istiyorsanız ne konu isterseniz onu bana yazın. Çünkü yarınki videoyu çekerken sizin yorumlarınızı okumuş olacağım. İçlerinden kafama yatan bir şey olursa onu çekeyim diyeceğim ama hani böyle çok çok nasıl desem, aman illa bir konu bulayım onun hakkında konuşayım da çok bayılmıyorum. Böyle çok aşırı içimden gelmediği sürece ama tavsiyelerinizi açın. Belki söyleyeceğiniz bir şey ilgimi çeker ya da belki birden fazla konu, yani sonuçta birden fazla yorum gelecektir bu konuda diye tahmin ediyorum. Ve hani biraz ondan biraz ondan konuşurum diye düşünüyorum. Hamilelik günlüğü istiyorsunuz. Bir dönem sinir olmuştum. Hamilelik günlüğü çekmeyecektim ama ki bir de gene çok bahsediyorum hamilelikle ilgili bu videolarda. Hani hususi hamilelik günlüğüne ihtiyaç var mı bilmiyorum ama yarın itibariyle 24 haftalık 6 aylık olacağım. Belki hani 6. ayın şerefine bir hamilelik günlüğü belki çekebilirim. Parmaklarımı yiye yiye. <laughs> Belki çekebilirim diye düşünüyorum. Düşünceler içerisinde düşüncelere gark olmuş durumdayım. Bugün keyfim yerinde farkındaysanız niye bilmiyorum. <laughs> Emme böyle. Şu an bunların içinden istemediklerimi, daha doğrusu istemediklerim değil, hepsi çok tatlı ve hepsi Charlie'nin oradan buradan makinelerden, oyunlardan falan kazandığı şeyler. O yüzden atmak istemiyorum. Şu yerde gördüğünüz şey bu arada benim bitenler kutum. Bitenler videolarım, şeylerimi orada saklayıp sonra size videosunu çekiyorum. Her neyse. Bunları bazılarını elden çıkaracağım. Bazılarını kayınvalideme vereceğim şimdi. Çünkü biz bunlarla baby shower'da oyun oynayacağız. <laughs> Bazıları çok tatlı, saklamak istiyorum Anatolia için. Ama bazıları, birçoğu 3 yaşından sonra diyor ve işte gözü falan çıkabilen şeyler, ne bileyim çocuğu riske atabilecek şeyleri pek bulundurmak istemiyorum. Çok sevimliler. Mesela şu Yunus'a bayılıyorum. Şu koyuna bayılıyorum. Balık falan var. Kurbağa, kaplumbağa var. Ama Bu odaya 2 kişilik bir yatak koymaya çalışacağız. Bilmiyorum ne kadar başarılı olacağım. O yüzden odadan bazı eşyalarımı çıkarmam gerekiyor. Kocaman masam var ki aşığım o masayı şu asla size göstermeyeceğim. Şu an görseniz haline ağlarsınız. Onu toplamam lazım. Ama ne yazık ki masamı falan çıkarmam gerekecek. Yatak koyabileyim diye. Beşiği zaten kaldırdık. Ama şimdi bunların birkaçıyla vedalaşmam gerekecek. Ya bir sorunum var. Bunu çıkaramıyorum. Çıkaramıyoruz. Her ne yaparsam yapayım bu her ne zıkkımsa çıkmıyor. Çıldıracağım artık. Normal ne derler o sünger, bulaşık süngerinin arkası var ya, orayla tabii ki milyar kere ovaladığım bulaşık deterjanı çıkmıyor. Oven cleaner diye bunları temizlemek için böyle döktüğünüzde böyle köpüren, ne derler? Ne deniyor onu da bilmiyorum. Her neyse. Yani daha ağır kimyasalla denedik bugün. Çıkmıyor. Bak buradakiler falan çıktı. Bu çıkmıyor. Bu ve bu ikisi her ne ise ne yaparsam yapayım, neyle temizlersem temizleyeyim çıkaramıyorum. Buna ne yapacağız gençler? Hadi bana bir çözüm bulun. İğrenç görünüyor. Nefret ediyorum. Tıksınıyorum, çıkaramıyorum. Bunlar çıkmıyor. Bana bir akıl verirseniz çok ama çok sevinirim. Patateslerimi kestim. Burada da soğanımla kıymamı kavuruyor. Yani patates yemeği püf noktası falan gerektiren bir yemek değil. Gayet basit bir yemek. Ama illa gösterdiğiniz diye gösteriyorum arkadaşlar. Şu an bunlar pişiyor. Sonra patateslerimi ekleyeceğim. Sonra tuzumu, sarımsak ekleyeceğim içine. Bir ya da iki diş. Sonra tuz, karabiber, bolca pul biber. Sonra pişireceğim iyice. Sonra afiyetle yiyeceğiz efendim. Patatesin yanında ne yapsam diye düşünüyordum. Charlie genelde pilav seviyor. Yanına pilav istiyor. Fakat kayınvalidemin canı bundan çekmiş. Şimdi böyle bir garlic olive oil vermicelli yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu da pişmiş hali, bilmiyorum fark edebiliyor musun ama böyle kalın bayağı yapısı. İşte ben böyle seviyorum patates yemeğini efendim. Afiyet olsun. Ay bitik haldeyim. Bildiğiniz bitmiş haldeyim. Başım çok ağrıyor. Ayaklarım ağrıyor. Bugün yardım kendimi biraz. Ama yani olması gerekiyordu. Kaç gündür hastayım, hiçbir şey yapmıyordum. Yarın işe başlayacağım tekrar. Ve işe gittiğim günler gündüz. Bu ne ya? Sildik bu kadar bu laptopu da. İşe gittiğim günler gündüz bir şey yapmayı sevmiyorum. O yüzden yani yapamaya çalışıyorum. Akşam zaten yeterince yorulduğum için. O yüzden <coughs> bugün hazır evdeyim diye yaptım her şeyi. Sesim falan biraz daha iyi geliyor bana. Bilmiyorum size de öyle geliyor ama yani iyileşiyorum artık. Yarına bir şey. Yani bir şeyim kalmaz. Tamamen iyileşirim sanmıyorum ama Şimdikinden daha iyi olurum diye tahmin ediyorum. Charlie patates yemeğine bayıldı. Geldiğinde de çok aç geldi. Bazen geldiğinde çok aç olmuyor. Ama bugün böyle resmen yemek diye girdi içeri. İki tabak yedi. Bayıldı ona. Yanına yaptığımız o makarna gibi şeyden de yedi. Çok beğenmedi onu. Ama patatesi yedi. Ben de bir tabak patates yemeği yuttum. Bombaydı. Cidden çok seviyorum ben. Zaten severim yani. Bir de çok da güzel yapmışım, ellerime sağlık. Böyle bulamaç gibi koyu koyu süperdi. Bir de bastım içine pul biberi, karabiberi. <clears throat> O makarna gibi şey de fena değildi. Azıcık ondan da yedim. Şu an çılgınca doluyum. Suyumu içiyorum. Günde bundan 4-5 tane, yani yaklaşık 2-2,5 litre içmeye çalışıyorum. En az 2 litre içiyorum su. O yüzden de tuvaletten çıkamıyorum. Şu an baş ağrım var. Biraz başımın ağrısının sebebi muhtemelen bu sinüzit mi? Sinüsler mi? Şuralar doluluğu işte. Hala burnum tıkalı tamamen. Çok kötü olmasam da. Bu arada söylemiştim galiba. Biz yatağımızı değiştirdik diye. Aşığım, yeni yatak hastasıyım. O başı kalkanlardan, ayak kısmı kalkanlardan ve Charlie uyurken çok sevmiyor baş kısmının ayakta olmasını, artist. Çok rahat edemiyor. O diyor ki ben sadece sırt üstü yatarken başının ayakta olmasını istiyorum. Yani ayakta kalkmış olmasını istiyorum diyor. Ben de <clears throat> sırt üstü uyumamam lazım ki sürekli kendimi sırt üstü uyurken buluyorum aslında. Çok da hoşlanmıyorum bundan. Gece sürekli sırt üstü dönmüş oluyorum. Ve o şekilde böyle birkaç saat uyuyorum sanırım. Ama onun dışında hep sağımda ya da solumda uyumaya çalışıyorum. Solda uyumak bebek için daha faydalı, daha çok oksijen vesaire gitmesi açısından ama ben solumda çok aşırı rahat edemiyorum. Sağımda biraz daha rahat ediyorum sanırım. Ama yani değiştirerek sağ ve sol ve ne yazık ki sırt üstü şeklinde uyuyorum. Yüzüstü artık hiç yatmıyorum. Bilmiyorum yani şu an istesem yatabilir miyim? Hani fiziken denesem elverişli olur muydu ama denemedim zaten. Yalnız <clears throat> ve yatarken genelde iki bacağımın arasında bir tane yastık alıyorum. Bir de kollarımın arasında şu ön tarafıma yastık alıp ona sarılarak yatıyorum. Bana destek oluyor. Şimdilik böyle belimin arkasına falan yastık koymama gerek yok. <clears throat> Bir tane hamilelik yastığı görmüştük. O uzun olanlardan Target'ta çok da ucuzdu. 10 dolar bir şey. Fakat aşırı aşırı yumuşaktı. Ben destek istiyorum yani. Yumuşak bir yastığı ne yapayım bomboş böyle içi. Almadım o yüzden. Şimdiki yastıklarımla mutluyum ama <laughs> işimi görüyor. Ne diyecektim? Bazen böyle yan yatıyorum ama böyle biraz daha yüzüme yakın, böyle tamamen vücudumu bırakır gibi. Yani böyle yüzüstü değil, yan ama böyle biraz yüzüstümsü yan gibi. Ve o zaman kız sürekli tekmeliyor. <laughs> Kalk mı demeye getiriyor bana, nedir bilmiyorum artık. Öyle yani çok rahat uyuyamıyorum geceleri tabii ki, sürekli sürekli dönüyorum. Ama bu yatak iyi oldu benim için. Charlie sabah işe erken gidiyor. Son 2 gündür özellikle yapıyorum bunu. Çünkü burnum da tıkalı olduğu için biraz daha kafamı yüksek yatmaya çalışıyorum. Böyle nefes alabileyim, çok tıkanmayayım diye. Charlie Günlük rutin işte sabah kalkar, duşunu alır, tuvaletini yapar, her neyse ondan sonra hazırlanır. Charlie yataktan ayrılır ayrılmaz hemen <laughs> kumandayı alıyorum elime. <laughs> Yükseltiyorum yatağı o şekilde. Hem ben yan da yatabiliyorum yüksekken yani. Yükseltip de çok böyle ama 45 derecelik bir açı yapmıyorum ama kafamı biraz daha yükseltiyorum. Her neyse sözün özü hastasıyım şimdilik. Böyle. Bir şey daha diyecektim. Ha, adaçayı diyorsunuz arkadaşlar. Hamilelikte adaçayı yasak. Yani her bitki çayını zaten içemiyorsunuz ama adaçayı özellikle yasak olanlardan bir tanesi. Bir de maydanoz demişti bir takipçim, bol bol maydanoz ye diye. Maydanoz da hani şekilde hamilelikte önerilmeyen bir şey. Bugün kayınvalidem ananas almıştı. Onu, daha doğrusu ananas almıştık geçen alışverişimizde. Bugün kayınvalidem onu kesti, zira ben nasıl keseceğini bilmiyorum. Ondan yerim diye düşünüyorum. Ananas iyi bir şey.
After a lengthy attempt to get the bike right, I realized that I have a very large leak in
Başka? Böyle. Sanırım bugünlük bu kadar. Yani bugünkünün sohbet yönünden ziyade ev içinde yaptıklarımı gösterdiğim yönü biraz daha ağır oldu.
The intake leak is happening behind the carburetor,
Umarım hoşunuza gitmiştir.
total time starting
Yarın dediğim, yarın size bir yani böyle makyaj, hani makyaj üstü mü olur çektiğim ya da günlük vlogda içinde makyaj mı gösterir bilmiyorum ama uzun zaman sonra yarın makyaj yapmaya hevesliyim.
Correct.
İnşallah kendimi iyi hissedersem makyaj yapacağım. O zaman siz de izleme şansı bulacaksınız. Ama bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı, sorularınızı bırakmayı unutmayın. Elimden gelince dönmeye çalışacağım. <sighs> Nefes nefeseyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.